Selam arkadaşlar, ismim Selen. Size anlatacağım hikayeye inanmakta güçlük çekeceksiniz. Yerinizde olsam ben de aynı şeyi düşünürdüm. Fakat dinleyeceğiniz her şey doğru. Çünkü tümünü bizzat ben yaşadım. Annem bana hamileyken çok zor bir süreç yaşamış. Düşük tehlikesi olduğu için 7 ay boyunca yataktan çıkamamış. Bu yüzden babam çok istese de annem başka bir çocuğa cesaret edememiş. Ben doğduktan sonra ikisi de tüm zamanlarını, enerjilerini bana yöneltmişler. Hayatlarındaki her şeyi bana göre düzenlemişler. Bundan şikayetçi değilim. Onlar sayesinde mükemmel bir çocukluk ve ergenlik geçirdim ama keşke tek uğraşları ben olmasaydım. 2,5 yıl önce üniversite için başka bir şehre geldim. Evden ayrılmam annem ve babamın büyük bir boşluğa düşmesine neden oldu. 18 yıldır hayatlarının merkezinde ben vardım. Benden sonra ortaya çıkan boşluğu nasıl dolduracaklarını bir türlü bulamadılar. Önce bir kedi aldılar, sonra da bir köpek. Üstüne de bir papağan. Annem resim kursuna başladı. Babam yıllar önce bıraktığı golfe geri döndü. Ancak yok, hiçbir işe yaramadı. Bir gün annemle telefonda konuşuyorduk. Her zamanki gibi beni çok özlediğinden bahsederek ağlıyordu ve ben de onu teselli ediyordum. O sırada aklıma bir fikir geldi. Anneciğim, evlat edinmeyi düşünmez misiniz? Madem evdeki tek çocuk gitti, o zaman siz de başka bir çocuğu evlat edinin, hatta erkek çocuk olsun. Kız çocuk büyüttünüz, bu da yeni bir deneyim olur. Annemin ilk tepkisi, kızım ben bu yaştan sonra nasıl bebek bakayım demek oldu. Keşke konuyu devam ettirmeseydim ama ettirdim. Anne, o zaman siz de büyümüş bir çocuk alın. Mesela 9-10 yaşında olabilir. Hem ihtiyacı olan bir çocuğun hayatını değiştirirsiniz, hem de evinizde yine o çok özlediğiniz çocuk sesi olur. Annem durdu. Selen, bu hiç fena bir fikir değil. Babanla konuşayım deyip telefonu kapattı. Annem yarım saat sonra aradı. Sesi çok neşeliydi. Kızım, baban çok heyecanlandı. Senin dediğin gibi 10 yaşlarında bir çocuğu evlat edinmeye karar verdik. Yarın araştırmalara başlıyoruz. Annem bunu söylediğinde çok mutlu olmuştum. Oysa ailemin başına akla zarar bir olay gelecekti ve buna sebep olan da maalesef bendim. Annemle babamın gündemi bir anda değişti. Hiç vakit kaybetmeden ilgili devlet kurumlarıyla iletişime geçtiler. Bürokratik işlemleri hallettiler. Yakınlarındaki çocuk yurtlarını ziyaret ettiler. Bu konulara bakan görevlilerle görüşmeler yaptılar. Annem beni aradığında artık sadece bu konuyu konuşuyorduk. Ve nihayet en heyecanlı aşamaya geldiler. Kriterlerine uygun çocuklarla tanışmaya başlayacaklardı ve sonra da içlerinden birini seçip evlat edineceklerdi. Bir öğleden sonra okulun bahçesindeki bir bankta oturmuş güneşin keyfini çıkarıyordum. Annemden bir mesaj geldi. Açtım. Sevimli bir çocuk utangaç bir ifadeyle bana gülümsüyordu. Fotoğrafın altında da merhaba ben yeni kardeşim Berk, tanıştığımıza memnun oldum yazıyordu.
Hemen annemi aradım. İnanılmaz mutluydu. Anlattığına göre daha ilk görüşmede Berk'in aradıkları çocuk olduğunu anlamışlar. Yaşından beklenmeyecek kadar olgunmuş. Böyle bir çocuğu kaçırmamak için hemen kararlarını vermişler ve evlatlık işlemlerini başlatmışlar. Artık bir oğlu olduğu için babamın da keyfi çok yerindeydi. Kızım bu tam ailemize yakışan bir çocuk. Ona tüm sevgimizi vereceğiz deyince gözlerim doldu. Annem ve babam benim için çok değerliydi ve onları yine böyle mutlu görmeyi çok özlemiştim. Berk'le görüntülü konuştuk. Gerçekten de iyi bir çocuğa benziyordu. Sınavlarım bittiğinde onları ziyarete gidecektim. Berk'e bir hediye götürmek istiyordum. Nelerden hoşlandığını anlamak için birkaç soru sordum ama pek konuşkan bir çocuk değildi. Hatta sanki sorularımdan rahatsız oldu. Belki de kendisi hakkında konuşmayı sevmiyordu. Ben de gidip her çocuğun beğeneceği türden bir kutu oyunu aldım. Bir sonraki ay Berk'le yüz yüze tanıştım. Ancak bir süre birlikte zaman geçirdikten sonra maalesef hayal kırıklığı yaşadım. Çok bilmiş bir çocuktu. Ki bu benim en sevmediğim çocuk tipidir. Annemlerin hoşuna giden büyümüş de küçülmüş tavırları bana çok itici geldi. Yine de belki zamanla değişir diyerek kendimi avuttum. Ertesi sabah garip bir şey oldu. Annemler benim odamı Berk'e verdiği için ben misafir odasında kalıyordum. Bu odanın banyosu vardı. Sabah duşa girdim. Duştan sonra dişlerimi fırçalayacaktım ama diş fırçamı çantamdan çıkarmadığımı fark ettim. Ani bir kararla banyo kapısını açtığımda Berk tam kapının önündeydi. Neyse ki banyodan üzerimde bornozla çıkmıştım. Berk'in eli ayağına karıştı. Kekeleyerek bir şeyler söylemeye çalıştı. Benim kaldığım odada ve hatta banyo kapısının önünde ne arıyordu? Soran gözlerle baktım ama o bir şey diyemeden hızlı adımlarla odadan çıkıp gitti. Keyiflerini kaçırmamak için bizimkilere bu olaydan bahsetmedim ancak içime kurt düşmüştü. Kahvaltıdan sonra annemle bahçede oturuyorduk. Berk'in ailesi var mıymış diye sordum. Annem sesini alçalttı. Kimsesi yokmuş maalesef. Hatta sokakta yaşıyormuş. 2 ay önce polisler onu sokaktan alıp yetimhaneye yerleştirmişler. Görevliler Berk'in geçmişine dair hiçbir şey bilmiyordu. Onu üzmemek için biz de soramadık. Şaşırmıştım. Anne bu çok saçma. Ne demek hiçbir şey bilmiyorlarmış? Ya bu çocuk evden kaçtıysa ve annem babam yok diye yalan söylüyorsa? O sırada babam bahçenin köşesine yeni çiçekler ekiyordu. Berk de yanında ona yardım ediyordu. Annem, Selen şu çocuğun masumluğuna baksana, bu mu yalan söyleyecek? Kim bilir neler yaşadı. Bizim şu an tek yapmamız gereken onun ruhundaki yaraları iyileştirmek dedi. Sonraki günlerde gözlerim Berk'in üzerindeydi. Bu çocukta beni rahatsız eden bir şey vardı ama adını koyamıyordum. Öte yandan annemle babamın keyfi çok yerindeydi. Bu düşüncelerimi kendime saklamak en doğrusuydu. Zaten ne söyleyecektim ki? Sadece bazı kötü hislerim vardı, o kadar.
Bu konu döndükten sonra da kafamı kurcalamaya devam etti. Sonunda Berk'i aldıkları yetimhaneyi aramaya karar verdim. Yalan söylemenin anlamı yoktu. Telefonu açan kadın görevliye durumu anlattım. Bu konuşmanın aramızda kalmasını rica ettim. Bana hak verdiğini söyledi. Doğru. Ne yazık ki Berk'in geçmişini bilmiyoruz. Fakat burada Berk gibi geçmişini bilmediğimiz o kadar çok çocuk var ki. Özellikle de sokakta büyüyenler bu açıdan çok şanssız. Kimi kendini ifade edemiyor, kimi de yaşadıklarını normal sandığı için anlatacak bir şeyleri olduğunu bilmiyor. Telefonu kapattığında kendimden utanıyordum. Berk'in fotoğrafını açtım. Bütün masumluğuyla bana bakıyordu. Annem haklıydı. Bize düşen görev bu çocukların ruhundaki yaraların kapanmasına yardım etmekti. Suçluluk duygumu biraz olsun hafifletmek için Berk'le konuşmak istedim. Annemi aradım. Telefona Berk'i isteyince "Kardeşini sen de çok sevdin değil mi?" diyerek sevindi. Hayatımda ilk kez 10 yaşında bir çocukla sohbet etmeye çalıştığım için konu bulmakta zorlanıyordum. Nasılsın, okul nasıl gidiyor filan dedim. Onun kısa yanıtlarıyla konuşma 30 saniyede bitti. Lisedeyken Berk diye bir arkadaşım vardı. Bir keresinde isminin anlamını söylemişti. Aklıma bu geldi. Sen isminin ne anlama geldiğini biliyor musun? Gerçekten çok güzel bir anlamı var dedim. Berk hiç duraksamadan biliyorum tabii, dünya demek diye cevapladı. Güldüm. Kendinden o kadar emin olma. Dünya değil. Senin ismin kuvvetli demek dedim. Hayır diyerek ısrar etti. Cihan, dünya demek. Tabii çok şaşırdım. Cihan mı? Cihan kim diye sordum. Cevap veremedi. Onu banyo kapısının önünde yakaladığım günkü gibi kekeledi. Haklıydım. Bu çocuk bizden bir şeyler saklıyordu. İsmi bile yalandı. O an için bir şey söylemedim. Benim derse gitmem lazım, sonra yine konuşuruz diyerek telefonu kapattım. Sinirden ellerim titriyordu. Kendi kendime gerçek ismi Cihan'mış. Bunu neden gizliyor? Bu yaşta bir çocuğun saklayacak neyi olabilir diye mırıldanıyordum. Onun hakkında araştırma yapmam, kim olduğunu bulmam gerekiyordu. Bilgisayarımı açtım, Google'a girdim. Ne yazacaktım ki? Elimde asıl isminin Cihan olduğu dışında hiçbir bilgi yoktu. Saçma bir şekilde Cihan yazıp arattım. Binlerce sonuç geldi. Ne yapabileceğimi düşünürken Google'da rastgele oraya buraya tıklıyordum. O sırada Google görsellere girmiştim. Birden kafamda bir şimşek çaktı. Elindeki bir fotoğrafı Google görsellere yükleyerek benzerlerini aratabiliyordun. Çocuğun bendeki fotoğrafını bilgisayarıma attım. Sonra da Google görsellere yükleyip ara butonuna bastım. Fakat sonuç sayfası geldiğinde hayal kırıklığı yaşadım. Bir sürü alakasız başlık vardı. Yine de sırayla tıklamaya başladım. Sayfanın sonlarına yaklaşmıştım. Bir başlığı okuyunca nefesim kesildi. Çocuk görünümlü hırsız pırlanta yüzüğü yutarak çaldı.
Hemen linke tıkladım. Bu bir haber sitesiydi. Bir kadın çocuğuyla birlikte kuyumcuya girmiş. Kadın dükkan sahibini oyalarken küçük çocuk bir pırlanta yüzüğü gizlice alıp yutmuş. Kuyumcu fark edince onlara hissettirmeden alarma basmış. Bunun üzerine polis harekete geçmiş ve kadınla çocuğu dükkandan çıkarlarken yakalamış. Beni ilgilendiren kısım bundan sonra başlıyordu. Karakolda yapılan sorgulamada çocuğun aslında 29 yaşında bir yetişkin olduğu anlaşılmış. Büyüme hormonu eksikliğinden kaynaklanan bir hastalığı varmış. Büyümesi 10 yaşında durmuş. Böyle kişiler aslında cüceymiş ama cücelerden farkı vücut oranlarının normal olmasıymış. Haberde adamın sabıka kaydı için çekilen fotoğrafını kullanmışlardı. Evet, bu bizim Berk'ti. Daha doğrusu Cihan. Bu haber 3 sene önce yayınlandığına göre şu an annemlerin evinde 32 yaşında bir adam vardı. Nefesimin kesildiğini hissettim. Panikle telefonumu aldım. Babamı arayıp uyarmam gerekiyordu. Birden aklım başıma geldi. İyi de babam ne yapacaktı? Kulağından tutup polise mi götürecekti? Bu adam bir çocuk değil, 32 yaşında bir suçluydu. Ondan her şey beklenirdi. Babamı aramak yerine polisin numarasını tuşladım. O gün herhalde hayatımın en uzun günüydü. Polisi arayıp her şeyi anlattım. Onlar da müthiş bir operasyonla bize kendini çocuk diye yutturan adamı yakaladılar. Akşam ailemin evindeydim. Çok şükür herkes güvendeydi. Annemle babam yaşadıkları şoku atlatmaya çalışıyorlardı. Cihan adında sahtekarsa artık parmaklıkların arkasındaydı. Adamın niyetinin ne olduğunu henüz bilmiyorduk. Ya bu evde çocukmuş gibi davranarak mümkün olduğunca uzun yaşayacaktı ya da ilk fırsatını bulduğunda hırsızlık yapıp kaçacaktı. Bunu muhtemelen mahkeme aşamasında öğrenecektik. Ayrıca bu evlatlık çocuk numarasını ilk kez yaptığını sanmıyorduk. Başka kurbanların olup olmadığı da keza mahkemede ortaya çıkacak bir diğer konuydu. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek olaylara dayanan öyküleri seviyorsanız bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Damla. 18 yaşındayım. Son 2 yılda tam 72 kilo verdim ve şu anki görünümüme kavuştum. Tabii ki hiç kolay olmadı. Aşmam gereken pek çok zorluk vardı. Bunlardan biri de maalesef ikiz kardeşim Yağmur'du. Benim gibi kilo sorunu olanlara ilham vermesi için tüm hikayemi en baştan anlatmak istiyorum. Ben ve kardeşim Yağmur tek yumurta ikiziyiz. Fakat görünüşümüz aynı olsa da kişiliklerimiz tamamıyla farklıdır. Mesela ben çok içe dönük biriyim. Kendi başıma zaman geçirmeyi tercih ederim. Yağmur tam tersi. Sosyalleşmeyi sever. Sürekli birileriyle takılır. Ben hiç hırslı biri değilim. İkizimse rekabet insanıdır. Oyun oynarken bile yenilmeyi hazmedemez. Ben dağınığımdır. Yağmur insanı sinir edecek kadar düzenlidir. Ben her yere geç kalırım. O tam tersi inanılmaz dakiktir. Anlayacağınız ikiz olmamıza rağmen bir elmanın iki yarısı değiliz. Ben elmayım, Yağmur portakal. Bambaşka karakterlere sahibiz.
Farklı olduğumuz bir konuda iştah. Hani derler ya, kimi insanlar yemek için yaşar, kimileri de yaşamak için yer. Ben ilk gruba dahilim. Yani yemek için yaşayan biriyim. Öğlen yemeğini yerken acaba akşam ne yesem diye düşünürüm. İkiz kardeşim Yağmursa sadece yaşamasına yetecek kadar yer. Hatta çoğu zaman yemek yemeyi bile unutur. Hemen doyduğu için sofradan ilk kalkan da her zaman o olur. Tahmin edeceğiniz üzere bebekliğimizden itibaren ben hep kiloluydum. Yağmursa zayıf. İlkokuldayken insanlar ikiz olduğumuza inanmazlardı. Mümkün değil, siz ikiz olamazsınız. Aranızda en az 3-4 yaş var derlerdi. Beni daha büyük sandıkları için hoşuma giderdi. Kardeşimi ben büyüdüm, sen küçük kaldın diyerek kızdırırdım. Ortaokula geçtiğimizde o yaşta bir çocuk için çok çok kiloluydum. Yağmur 35 kiloydu, bense 75. Bir sürü kötü tecrübeden sonra şişman olmanın gurur duyulacak bir şey olmadığını da öğrenmiştim. Dış görünüşüm yüzünden aşağılanmak artık günlük hayatımın bir parçasıydı. Sınıfın erkekleri bana her gün yeni bir lakap takıyordu. Okuldan eve geldiğimde yaptığım ilk şey banyoya kapanıp ağlamaktı. En kötüsü ise Yağmur da çevremizden etkilendi ve benimle dalga geçmeye başladı. Her yemekte mutlaka bir laf edip beni üzerdi. Dikkat et de tabağa yeme. Senin hala bir sandalyeye nasıl sığdığına şaşırıyorum. Biraz az ye de Afrika'dakilere de kalsın. Maalesef bana karşı giderek daha da acımasız oldu. Benden utanıyordu ve bunu her fırsatta belli ediyordu. Kardeş desteğinden mahrum kalınca hayatım daha da zorlaştı. Hiç arkadaşım yoktu. Zaten içine kapanık biriydim. O dönemde tam bir asosyal oldum. İkizler arasında kuvvetli bir bağ olduğunu duymuşsunuzdur. Ben bu bağı gerçekten çok yoğun hissediyordum ve kardeşimi çok seviyordum. Fakat ne yazık ki Yağmur'un duyguları farklıydı. Eskiden onun da beni sevdiğini düşünüyordum. Obez olduğum için benden utanıyor, adı benimle birlikte anılmasın diye benden uzak duruyor diyordum. Ancak eskiden böyle olsa bile artık çok değişmişti. Yağmur'un her hareketinden benden nefret ettiği anlaşılıyordu. Okulda sürekli aşağılanan, kimsenin arkadaşlık etmediği şişko bir kız onun ikiz kardeşiydi. Aslına bakarsanız ona hak veriyordum. Benden nefret etmesi çok normaldi. Çünkü ben de kendimden nefret ediyordum. Bu kadar sıkıntı yaşıyorsan neden zayıflamak için çaba harcamadın diyebilirsiniz. Haklısınız. Zayıflamam gerekiyordu. Bunu ben de biliyordum. Çocukluğumdan bu yana onlarca kez diyet yapmaya çalıştım. Maalesef hiçbiri 24 saatten uzun sürmedi. Acıktığım anda yemeğe saldırıyordum. Şimdi düşününce bunun çok normal olduğunu görebiliyorum. Çünkü yemek benim için kaçıştı. Kendimi sadece yemek yerken mutlu hissediyordum. Zaten çok kötü bir hayatım vardı. Yemekten aldığım keyfi çıkarırsam geriye hiçbir şey kalmayacaktı. Bu yüzden de yemeden duramıyordum. Aslında derin bir depresyondaydım. Kontrolsüz bir şekilde yemekse benim için antidepresandı.
Peki nasıl oldu da zayıflayabildim? Hikayemin başında her yere geç kalan bir tip olduğumu söylemiştim ya. İnanılmaz ama hayatımı değiştiren kararı işte o özelliğim sayesinde aldım. Bunu her anlattığımda önce ağlıyorum, sonra da gülüyorum. Bakalım yine öyle mi olacak? O gün 16. yaşıma giriyordum. Bu tabii aynı zamanda Yağmur'un da doğum günü. Büyük annemle büyük babam bize gelecekti. Annem sabah herkes 5'te evde olsun demişti. Bu annemin huyudur. Her yıl doğum günü partimizi sürprizmiş gibi yapar. Partiden hiç bahsetmez. Sadece evde olmamız gereken saati söyler. Son 3 yıldır ikiz kardeşimle birbirimize doğum günü hediyesi almıyorduk. Aramızda sanki sessiz bir anlaşma vardı. Hediye almayı aynı anda kesmiştik. Fakat bu sefer farklıydı. Yağmur kesin hatırlamıyordu ama seneler önce birbirimize bir söz vermiştik. Henüz anaokuluna gidiyorduk. Yağmur bir gün "Sence biz ne zaman yetişkin olacağız?" diye sormuştu. Annemin 18 yaşındayken bize hamile olduğunu biliyorduk. 18 yaş annelik yaşıysa demek ki 16 yaş yetişkinliğin başladığı yaş sayılabilirdi. Yani 16 yaşına girince artık çocukluk bitecekti. Bu durumda birbirimize yetişkin hediyesi almamız gerekiyordu. Peki yetişkin hediyesi neydi? Tabii ki çiçek. Babam her özel günde anneme çiçek alırdı. Annemin de çok hoşuna giderdi. Demek ki yetişkinlerin en sevdiği hediye çiçekti. Artık büyüdüğümüze göre biz de 16. yaş günümüzde birbirimize çiçek almalıydık. O gün kesinlikle çocuk hediyesi almayacağımıza yemin edip çiçek alma sözü verdik. Yıllar hızla geçti ve işte sözümüzü yerine getirme zamanı geldi. Her yere geç kalan ben tabii ki çiçeği de son dakikada aldım. Dönüş için metro durağına yürürken saatin 4.30 olduğunu fark ettim. 30 dakika sonra evde olmam gerekiyordu. Elimde kocaman bir çiçekle metroya bindim. Şişmanlığımdan ötürü herkesin bana bakmasına alışkındım. Fakat elimde devasa bir çiçek olunca bakan sayısı 2'ye katlanmıştı. Metrodan indiğimde saat 5'e 10 vardı. Koşmazsam yetişemeyecektim. O koca cüssemle koşmaya başlayınca bana bakan meraklı göz sayısı 3'e katlandı. Neyse ki çıkış turnikelerine gelmiştim. Biraz sonra bu kalabalıktan kurtulacaktım. Hızla turnikelere daldım. Aman Allah'ım, diğer tarafa geçemedim. Maalesef sıkışmıştım. Evet, turnikeye sıkıştım. Ne ileri gidebiliyordum, ne geri çıkabiliyordum. Diğer turnikelerden geçenler sıkıştığımı görünce gülüyordu. Bazıları da durmuş beni izliyordu. Ağlamaya başladım. Bir yandan da çıkmak için çırpınıyordum. O kadar acınacak haldeydim ki anlatamam. Birkaç kişi dayanamayıp yardımcı olmak istedi. Bir kadın popomdan iterken bir adam da ellerimden çekti. Sonunda beni kurtardılar. O itiş kakışta çiçeklerin yaprakları dökülmüş, sadece sapları kalmıştı. Kurtarıcılarıma teşekkür ettim. Çiçek saplarını çöpe attım ve ağlıya ağlıya evin yolunu tuttum.
Eve geldiğimde herkes beni bekliyordu. Turnikeye sıkıştığım için geç kaldığımı söyleyemedim. Çünkü çok utanıyordum. Mumları üfledik. Sonra ne oldu dersiniz? Yağmur elimden tutup beni odama götürdü. Yatağımın üstünde kocaman bir çiçek duruyordu. O da benim gibi unutmamıştı. Hiçbir şey diyemedim. Kardeşime sarıldım, ağladım, ağladım, ağladım. Ertesi gün hafta sonuydu. Bütün gün odamdan çıkmadım. Akşamüstü Yağmur odama geldi. Bana neden söylemedin diye sordu. Neyi? Dedim. Bunu diyerek telefonda açık olan videoyu gösterdi. Çocuğun biri turnikeye sıkışmış haldeyken beni çekip YouTube'a yüklemiş. Video viral olmuş. Bir günde neredeyse 250 bin kişi izlemiş. Video sayesinde çiçeklerin nasıl mahvolduğunu daha net görebildim. Beni turnikeden çıkarmaya çalışıyorlardı. O karmaşaya rağmen çiçekleri elimden bırakmıyordum. Fakat turnikeden kurtulduğumda elimde sadece çiçeklerin sapları kalıyordu. O görüntü hem komikti hem de çok üzücüydü. Bu sefer kardeşim bana sarılıp ağlamaya başladı. Bu olaydan sonra her ne olursa olsun zayıflamaya karar verdim. Hemen gidip Yağmur'a söyledim. Ellerimden tuttu. Bunu beraber yapacağız dedi. Gerçekten de beraber yaptık. Onun desteği olmasaydı başaramazdım. Bir arkadaşının annesi diyetisyenmiş. Bana çok güzel bir beslenme programı hazırladı. Egzersiz yapmak da gerekiyor ama asıl olay kaloriyi azaltmak. Yani az yemek. Bu da tabii hiç kolay değil. Pek çok şey gibi zayıflamak da beyinde başlıyor. Eğer beyninizi ikna etmeden yola çıkarsanız o sizi bir şekilde kandırıyor. Diyete devam edemiyorsunuz. Benim durumumda olanlara tavsiyem neden zayıflamanız gerektiğini düşünün. Bulduğunuz tüm nedenleri çıkarın ve bir deftere yazın. İyice ikna olmadan diyete başlamayın. 72 kilo verdiğime hala inanamıyorum. Diyete başladığımda 124 kiloydum. Şu an 52 kiloyum. Sağlıklı olması için 2 yıla yayarak zayıfladım. Yalnız bunun hiç akla gelmeyen kötü bir yanı varmış. Sürekli kilo vermek demek, sürekli yeni giysi almak anlamına geliyor. Yaklaşık 3 ayda bir giysilerimin tamamını yenilemem gerekiyordu. Bu da tabii ciddi bir masraf. Bu süreçte babam da sağ olsun gereken yardımı yaptı. Geçen ay 18. yaş günümüzü kutladık. Büyük annem bizi çok güldürdü. Mumları üfledikten sonra kutlamak için bana sarıldı. Birden durdu. Damla, sana sarılınca ellerim hiç birleşmiyordu. Uzun zamandır ilk kez birleştiler dedi. Bunu çok doğal bir şekilde söylediği için birden hepimiz gülmeye başladık. Yağmur'la aramız çok iyi. Yine de içten içe bana karşı mahcup olduğunu hissediyorum. Geçmişteki davranışlarından ötürü utanıyor. Fakat o zamanlar ikimiz de çocuktuk. Her çocuk gibi saçma sapan davranma hakkımız vardı. Ben deliler gibi yiyerek çocukluğumu mahvettim. O da çocukluğunu mahveden bir çocuktan kaçtı. Ben bile kendimden nefret ediyorken onun beni sevmesini nasıl bekleyebilirdim ki? Son olarak kilo sorunu yaşayanlar. Benim gibi turnikeye sıkışana kadar beklemeyin. Az önce söylediğim gibi beyninizi ikna edin ve zayıflamak için o hep ertelediğiniz adımları atmaya başlayın. Benden bu kadar. Eğer bu türden hikayeleri seviyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.